Kendine olan saygın, güvenin, sevgin zaman zaman azalabilir. Yaşadıkların doğrultusunda bu normaldir. Fakat bazen o kadar azdır ki sen bunları olması gereken seviyeye çıkarmak için çok zorlanırsın. Birisi sana sormadan senin eşyanı kullanmıştır ve içinden çok tepki göstermek gelse de sen o an susarsın. Ya da birisi sana yeteneksiz olduğunla ilgili imalarda bulunur. Sen ona inanırsın ve kendine güvenmemeye başlarsın. Sonuç olarak sen kendinden uzaklaşmışsındır ve hayatının yönetimi el alemin eline geçmiştir. El alem ne der düşüncesi o kadar ağır basmıştır ki kendi düşüncelerinin hiçbir önemi kalmamıştır. Ben sana bu video serisinde çok önemsediğim öz saygı, öz şefkat, öz sevgi, özgüven kavramları üzerinden kendini nasıl önemseyebileceğinle ilgili, kendini tekrar nasıl tanımlayabileceğinle, önemseyebileceğinle ilgili düşüncelerimi paylaşacağım. Şimdi öz saygı ile başlayalım. Ben her birine bir video ayıracağım ve bu bir video serisi olacak. Umarım faydalı olur. Saygı bize sadece sanki insanın kendisinden büyük birisine duyması gereken bir duygu olarak öğretildi. Mesela büyüklerin karşısında ayak ayak üstüne atmamak bir saygıydı. Fakat büyüdükçe öğrendik ki bunun saygıyla bir alakası yok ve saygı sadece büyüklere değil her canlıya duymamız gereken bir duygu. Fakat toplumda bu kadar abartılan bir duygunun insanın önce kendisine duyması gerektiğiyle ilgili pek bir yorum yapılmadı. Ben saygıyı bir canlının duygularına, düşüncelerine, davranışlarına müdahale etmemek ve bunlara bir alan tanımak olarak tanımlıyorum. İşte bunu kendine yapamamanın sebebi saygının sana karşıdakine göstermen gereken ve göstermen gereken bir duygu olarak öğretilmesidir. Peki sana öğretilen saygı kavramını bir kenara bırakıp öz saygıya, kendine duyman gereken saygıya nasıl geçiş yaparsın? Zihnindeki saygı duyulması gereken kişi tanımı üzerine, tanımlaması üzerine biraz düşünmeni istiyorum. Şu gerçeği kabul edelim. Genellikle bizden büyük bir bağımızın olmadığı, bize kötülük yapsa bile ona saygı duymamız gereken kişilere saygı duymamız beklendiği için saygı duymak bizim severek, isteyerek yaptığımız bir şey değil. Yani saygı duyulması gereken bir kavram, gereklilik var, zorunluluk var. İşte tam da bu yüzden söz konusu kendin olduğunda da sanki kendine zorla saygı duyman gerekiyormuş gibi hissedebilirsin. Çünkü saygı duymak senin için eşittir gereklilik, zorunluluk, istemesen de yapman gereken bir şey. Fakat belki sen saygı duyulmaması gereken bir insan olduğunu düşünüyor olabilirsin. Neden olmasın ki? Belki geçenlerde birine bir kötülük yaptın, bir yalan söyledin, kandırdın, aldattın.
Olabilir, sen de insansın ve bunları kimseyle paylaşamıyorsun, kimse bilmiyor fakat sen biliyorsun. Bunu bile bile insanlar sana öz saygılı olmalısın dediğinde nasıl bir anda bunları bir kenara bırakıp kendine saygı duyabilirsin ki ya da öz saygın olabilir ki? Belki sürekli eşini aldatmayı düşünüyorsun, belki bir arkadaşının başına kötü bir olay gelmesini istiyorsun içten içe. Öfken her şeyin önüne geçmiş durumda. Bunların hepsi olabilir. Bunların hepsi bizim için. Hepimiz insanız. Şimdi durum böyleyken sen aa dur bir dakika benim kendime saygı duymam gerekiyor diyerek öz saygı geliştiremezsin. Çocukken öğrendiklerimiz çok önemli. Bize bu kavramların nasıl öğretildiği, bu kavramların bize öğretilirken içlerinin nasıl doldurulduğu çok önemli. Bu yüzden önce sana öğretileni bir kenara bırakıp saygının insanın hür iradesiyle duyup duymamaya karar vereceği bir kavram olarak zihnine yeniden kodlamalısın. Onu zihninde yeniden yapılandırmalısın. Mesela ben çocuklarını döven bir adama, karısını döven bir adama sırf benim akrabam diye, tanıdığım diye ve yaşı benden büyük diye saygı duymam açıkçası. Ve nasıl bir şey biliyor musun? Ona saygı duymadıkça kendimi daha iyi hissederim. Ona saygı duymadıkça kendime daha fazla saygı duymaya başlarım. İşte aslında bu bir kısır döngü. Yani senin öz saygın, saygı duyduğun insanlara neden saygı duyduğunla ilgili de değişiyor olabilir. Saygı duymak istemeyip saygı duymak zorunda bırakıldığın kişilere karşı yaklaşımın ve onlara saygı duyuyormuş gibi davranıyor olman senin aslında öz saygını negatif anlamda etkiler ve kendine olan saygını kaybetmeye başlarsın. Öz saygını geliştirebilmen için kendine neden saygı duymadığını yazman gerekiyor. Hakkını neden yedirdiğini, kendini neden ikinci plana attığını, kendine neden öfkeli olduğunu bunları yazarak bulabilirsin. Her birimiz sürekli saygı duyulması gereken insanlar da değiliz. Sırf nefes aldığımız için saygı duyulmayı hak etmiyoruz. Buna uygun yaşadığımızda saygı duyulmayı hak ediyoruz. Kendine neden saygı duymadığını bulduğunda, yazdığında, düşündüğünde bunlarla yüzleşeceksin. Kendine saygı duymana engel olan o maddeleri ortadan kaldırdığında, onlar üzerine çalıştığında istemsizce kendine saygı duymaya başladığını göreceksin zaten. Mesela sabah erken kalkamayan, besleyici bir kahvaltı yapmayan, yatağını toplamayan ve gün içindeki sorumluluklarını yerine getirmeyen bir insansan kendine saygı duyamazsın. Çünkü saygı duyman için ortada bir sebep yoktur. Böyle bir insan olduğunu bile bile kendime saygı duymalıyım, kendimi önemsemem için öncelikle öz saygımı arttırmam lazım, bunun için öz saygım olmalı diye çabalamanın bir anlamı olmaz. Bu durumda öz saygının artması için ne olmalı?
Önce sorumluluğunun artması lazım. Sorumluluk duygusu üstüne çalışmalısın ki öz saygın artsın. Öz saygın arttıktan sonra kendini önemsemeye başlarsın. Arkadaşlarına ve ailene ara ara da olsa yalan söyleyen bir insansan öz saygı geliştiremezsin. Burada da yalan söylemek üzerine çalışmalısın. Yalan söylemeyi bıraktığın an kendine olan saygın gelişmeye başlar. Özetleyecek olursam saygı duyulması gereken zorunluluklar içeren bir kavram değildir. Duyulmasının ve duyulmamasını gerektiren nedenler vardır. Ve bu nedenler sürekli değişebilir. Saygı duyduğun bir insana bir süre sonra saygı duymamaya başlayabilirsin. Saygı duymadığın bir insana da bir süre sonra saygı duyabilirsin. Bu kendinle ilgili de böyledir. Öz saygın hep aynı seviyede kalmaz, kalmamalıdır da zaten. Mühim olan öz saygının belli bir eşiğin altına inmemesi için, yani kendini sana unutturacak o eşiğin altına inmemesi için altını sağlam bir şekilde doldurmalısın. Kendini önemsemen için gerekli olduğunu düşündüğüm ilk kavram olan öz saygıyı anlattım sana. Öz saygıyla ilgili, saygıyla ilgili konuşacak o kadar çok şey var ki, fakat ben en önemli gördüğüm ve sende bir farkındalık oluşturduğumda azıcık da olsa hızlı bir şekilde değişim sağlayabileceğini düşündüğüm en önemli konuyu anlattım sana. Bu seriye üç video daha çekeceğim. Çünkü kendini önemseyebilmek sadece öz saygıyla alakalı değildir. Öz sevgi, öz şefkat ve özgüven kavramlarıyla ilgili çekeceğim videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.